Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hebele hübele. Arkadaşlar çok fazla izleniyor. Gerçekten çok fazla izlendiği için arkadaşlar ben de atıyorum hebele hübele bölümü. Bu arada arkadaşlar neden saat saat onda attım derseniz arkadaşlar. Akşam. Akşam çünkü hebele hübele beşte çok efsane bir şey olacak.
Götür.
Çok, hem de çok efsane bir şey olacak arkadaşlar. Saat akşam beş değil. Arkadaşlar saat akşam ee, kaç desem saat akşam işte altı buçuk yedi gibi gelir. Yani atarım. Yani çekerim. yedide de atarım. Saat yedide atarım. En son hatırlarsanız arkadaşlar buraya teçhizat yapmıştık. Şimdi öyle gözüküyor. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Luna Park gibi ve tabii ki de
Bırak Allah aşkına ya.
be, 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 be. Şimdi arkadaşlar şunları koymam gerekiyor. Oğlum buralar ne olmuş? Arkadaşlar buralar böyle bir şey.
Oğlum bir giydireyim üstünü bir dur. Dur az.
Arkadaşlar burasının adı Şikita Muz Kulesi. Evet, Şikita Muz Kulesi. <laughs> Buraya tırmanan tutuklanıyor. <laughs> En zor kısımda olabilir. Bunu nasıl böyle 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 koyacağız? Koyacağız.
Geç. Oğlum bir şey yapmadım, üstünü giydim. Olmaz, oraya çıkamazsın. Yok.
Arkadaşlar en zor kısım burası. Çünkü arkadaşlar şu kenarlara koymamanız gerektiği için arkadaşlar birazcık çok zor yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben zaten zor yapıyorum. Abi hizasını bak, hizasını bile zor tutturuyorum ya.
İşte böyle bunların kenarları öldürecek mi? Hayır. En sonunda burayı sinirden patlatacağım arkadaşlar T N T ile ama bunu asla yapmayacağız. Çünkü buraya, çünkü burada emek var, emek. Emek var, emek. Arkadaşlar çünkü burada ne var biliyor musunuz? Emekli maaşı. Evet. Emekli maaşı var arkadaşlar. Emekli maaşı var. Emekli maaşı. Arkadaşlar bu bölümde değil çok güzel bir şey yapacağız. Bu bölümde ne yapacağız derseniz ben de bilmiyorum ki ne yapsak. <laughs> Burayı emekli maaş. İki tane boşluk olması gerekiyor. Ama bakın şu boşlukları da kapat kapatıyoruz. Bakalım iş başa düştü. Zaten videoyu uzun çekebiliyoruz artık. Bu yüzden hiç sıkıntı yok. Dediğimde kısa, kısa çekmek istiyorum ama uzun çekmek daha önemli. Çünkü arkadaşlar beşinci bölümünde öyle bir şey yapacağız ki şaşacaksınız, kalacaksınız. Arkadaşlar beşinci bölümde aa, ben size söyleyeyim. Arkadaşlar beşinci bölümde anlatamıyorum ya. Arkadaşlar beşinci bölümde artık söylüyorum. beşinci bölümde şuraları birleştireceğiz.
Hayır, bu arada birleştirmeyeceğiz. Arkadaşlar tabii ki de buraya bir kale yapacağız.
Geç.
Kale. Hem mobizenin içini arkadaşlar iyice iyice temizleyeceğim arkadaşlar. Sonrasında direkt bilmiyorum, yarım saat mi çekerim, videomu kapanır, altıncıyı mı çekerim, onu hiç bilmem arkadaşlar. Yani mesela bir günde altıncı bölüm bile gelebilir arkadaşlar. Bugün dört, üç, dört bölüm falan gelebilir. Kapatıyorum bunu, söylüyor. Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? İyi izleyin. Alacağım. Geleceğim. Işık taşı alacağım. Sonra bir de normal piston alacağım. İyi izleyin arkadaşlar. Bat. Bat. E bat bat bat. İşte bunları yapacağız. Orada bakın tam attığı yere doğru. O pistonlar ne işe yarayacak derseniz arkadaşlar iyi izleyin. Birazdan yapacağız.
Bana telefonu oğlum o. Beşiğin içine at.
iPhone on dört Pro Max'i kırma!
Aha. Buraya at, buraya buraya. Göktuğ aha aha.
Arkadaşlar babam iPhone on dört Pro Max'ini kırıyor.
Göktuğ.
Çaldık yoktu.
Buranın içine at, buranın buranın. Beşiğin içine at gitsin. Buraya buraya. At buranın içine.
O yok oldu lan.
He.
Havluyu versene.
Benim telefon almıştım onu. Beşiğin içine at oğlum.
Dumanların içinden çıktı.
Daha bedava masaj.
Aynen. <laughs>
Doğru.
Hadi ne, ne yapıyorsun daha?
Ne oluyor aşkım?
Of.
Aa, benim adım dede. Herkes bebe. Sen bir cüce, ben bir dede.
Şuna
Arkadaşlar şimdi geliyoruz ve bunu burada böyle birleştiriyoruz.
İşte diyorum ya, attırmaya çalışıyorum da anlatamıyorum.
Ve burada bir Ahmet Muhsin çiziyor.
At peşi. Paylaşıyormuş. Niye? Ee. Hadi git de değil altına sıçma.
Arkadaşlar sonra
Bekliyor ki burada. Annem gitti babanın böyle çık çık fotoğrafını çekiyor yere.
benim adım Şikita Ayaz. Soyadım Mika Ayaz. Kanalımızın adı değişiyor. Şikita Muz. Bay bay.